Şekildeki devrede V Y eşittir soru işareti olarak sorulmuş. Şimdi soruyu çözebilmek için biraz devreyi inceleyelim. on beş nokta iki voltluk bir gerilim kaynağımız var. Üzerinden I beta akımı geçiyor. Buradaki on kilo ohmluk direncin üzerinde düşen gerilim on bin I beta'dır. Burası artı, burası eksi. Akımın yönü bu taraf olduğu için. Buradaki bağımlı akım kaynağımızın değeri yirmi dokuz I beta olduğu için şuradaki beş yüz ohmluk direncin üzerinden de yirmi dokuz I beta geçer. Dolayısıyla bunun üzerindeki gerilim beş yüz ile yirmi dokuz I beta'yı çarptığımız zaman on dört bin beş yüz I beta olmuş oldu. Akım bu taraftan geldiği için onun üzerinde düşen gerilimin burasını artı burasını eksi olarak işaretliyoruz. Dolayısıyla buradan I beta geldi. Buradan da yirmi dokuz I beta gelince buradan aşağıya doğru otuz I beta'lık bir akım aktı. Buradaki direncimiz iki yüz ohm olduğuna göre iki yüz ile de otuz I beta'yı çarptığımız zaman altı bin I beta'lık bir gerilim düştü bunun üzerinde. Burası artı, burası eksi olacak şekilde. Şimdi sorumuzu çözmeye devam edelim. Şimdi şu noktayla şu nokta arasındaki gerilim burada on beş nokta iki volt eşittir diyoruz. Buradaki gerilim neydi? on bin I beta artısından girdiğimiz için artı, eksi sıfır nokta sekiz, şuradan geldiğimizde de altı bin I beta olmuş oldu. on bin ile altı bini topladık. on altı bin I beta oldu. Eksi sıfır nokta sekiz eşitliğin karşı tarafına artı olarak geçti ve on beş nokta iki ile toplayınca on altı oldu. I beta'yı çektik. on altı bölü on altı binden bir miliamper olarak bulmuş olduk. Şimdi şurası, şu noktayla bu nokta arasındaki gerilim buradan baktığımız zaman nedir? altı bin I beta'dır. Buradan gittiğimizde eksi V Y, onu burada yazdık. Şurada gene eksi ucundan girdiğimiz için eksi on dört bin beş yüz I beta ve şunun da artısından girdiğimiz için artı yirmi beş olmuş oldu. Eşitliğimiz burada. Şimdi buradan V Y'yi çekelim. V Y'yi çekebilmek için bunu sol tarafa getirdik. Bu şekilde oldu. altı bin karşı tarafa geçince eksi olmuş oldu. on dört bin beş yüz ile topladığımızda eksi yirmi bin beş yüz I beta olmuş oldu. E peki biz I beta'yı da bir miliamper olarak bulmuştuk. Onu da buradan çarptık. yirmi bin beş yüzü yirmiye böldüğümüz zaman yirmi buçuk oldu. yirmi beşten de yirmi buçuğu çıkardığımız zaman dört buçuk volt olarak biz V Y'yi bulmuş olduk. Şimdi gene aynı devremizin üzerinde biz I beta'yı bir miliamper bulmuştuk. V Y'yi de dört buçuk volt olarak bulmuştuk. Diyordu ki devrede üretilen toplam güç harcanan güce eşit midir? Şimdi bakalım. Şuradaki on beş nokta iki voltluk kaynağın gücü, bunun gerilimi on beş nokta iki volt çarpı akımımız da I beta, o da bir miliamperde, çarptığımız zaman on beş nokta iki miliwatt. Peki başındaki eksi nereden geldi? Akımımız gerilim kaynağının eksi ucundan girdiği için bu eksi olmuş oldu. Bunun eksi olması aynı zamanda bunun güç veya enerji ürettiği anlamına da geliyor.
Şimdi on kilo ohmluk direncin harcadığı güç nedir? Bunun direnci on bin ohm'dur. Çarpı R kare formülünden gidiyoruz. Üzerinden geçen akım da I beta yani bir miliamper. Onun karesini aldık. İşlemimizin sonucunda on miliwattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Şuradaki sıfır nokta sekiz voltluk gerilim kaynağının gücü nedir? E, gerilimimizin değeri sıfır nokta sekiz, akımımız da I beta yani bir miliamper on üzeri eksi üç çarpınca sıfır nokta sekiz miliwatt oldu. Başındaki eksi nereden geldi? I beta kaynağın eksi ucundan girdiği için burası eksi oldu. Demek ki bu da enerji üretiyormuş. Sonra şuradaki iki yüz ohmluk direncin harcadığı güç R I kareden buluyoruz. Direncimiz iki yüz ohm, onu yazdık. otuz I beta olduğu için otuz çarpı on üzeri eksi üç, bunun karesini aldıktan sonra yüz seksen miliwattlık güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Şurada yirmi dokuz I betalık bir kaynağımız var. Bağımlı akım kaynağımız. Bunun üzerindeki akım yirmi dokuz I beta'dır. E, üzerindeki gerilim de V Y idi. Onu da dört buçuk volt olarak bulduk. Çarptığımızda yüz otuz buçuk miliwatt olmuş oldu. Şimdi burada baktığımız zaman akım kaynağımızın yönü şu şekilde. Üzerindeki V Y de artı eksi. Dolayısıyla bunların yönleri aynı olduğu için biz bunu artı aldık. Yani demek ki şuradaki kaynak bir güç üretmiyor, üretilen gücü harcıyormuş. Şuradaki beş yüz ohm'un üzerindeki güce bakalım. Neydi? R I kareden direncimiz beş yüz. Üzerinden geçen akım da yirmi dokuz I beta olduğuna göre işlemlerimizi yaptık. dört yüz yirmi buçuk watt harcanıyormuş bunun üzerinde. Şuradaki yirmi beş voltluğa bakalım. Nedir? Üzerinde düşen gerilim yirmi beş volt. Akım da yirmi dokuz I beta olduğuna göre bunları çarptık. yedi yüz yirmi beş miliwatt oldu. Buradan akım kaynağın eksi ucundan girdiği için bunun başında eksi oldu. Yani bu da enerji üretiyormuş. Şimdi enerji üretenleri toplayalım. Eksi on beş nokta iki, eksi sıfır nokta sekiz, eksi yedi yüz yirmi beş. Hepsini topladığımız zaman eksi yedi yüz kırk bir miliwatt, yani yedi yüz kırk bir miliwattlık bir enerji üretiliyormuş buradaki sistemde. Peki harcananları toplayalım. Pozitif olanlar bakın on burada, yüz seksen, yüz otuz buçuk, dört yüz yirmi buçuk, bunları da topladığımız zaman yedi yüz kırk bir miliwattlık da bir enerji harcanmış. Demek ki üretilen güçle harcanan güç birbirine eşitmiş.